Şimdi ben bu New York'ta yaşıyor. 1960'lı yıllarda 60 yılında Amerika'da Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılıyordu. Nixon'la Kennedy kazanıyordu. Tam pazar günü seçim olacak. Ondan sonra çok hoş. Ben buna bayılırım pazar günü. Nixon karısına demiş ki, adı Patricia diyelim. Pat demiş. Hani şekerim, bu akşam Amerika Cumhurbaşkanı ile yatağa gireceksin. Çok hoş. Biliyor ne yapacak. Akşam olmuş, sandıklar açılmış. John Kennedy Cumhurbaşkanı oluyor. O zaman Pat de çok iyi bir kadın. Yani, hey demiş kocasına. Hani demiş, bu gece Amerikan Cumhurbaşkanı ile yatacağımı söyledin. Şimdi Jack Kennedy Cumhurbaşkanı oldu. O mu bize gelecek? Ben mi Beyaz Saray'a gideceğim?